Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayını Rize merkezden gerçekleştiriyoruz. Vurallar Tuhafiye'deyiz. Evet, memleketli, köylü, değerli kardeşimizin iş yerindeyiz. İhsan Vural amca. Şu anda burada yok. Ne söylüyorsun İhsan O, İhsan amcanın oğlu.
Oğlum.
Buradan da selamlar gönderiyoruz Hacı amcamıza. İnşallah onu da şöyle bir iki gün sonra gideceğim. Görürüz onu inşallah. En geç pazartesi. İlla ki burada olur.
Pazartesi büyük bir ihtimal burada olur.
Evet, sizi bir tanıyalım. İsim soyisim.
Yasin Vural, 82 doğumlu,
82 doğumlusun. Kaç kardeşsiniz Yasin?
82 doğumlu. 5 kardeşiz.
5 kız erkek.
2 erkek, 3 kız.
2 erkek, 3 kız.
3 kız.
Bu erkek senden büyük mü ufak mı?
O büyük abimdir.
İsmi ne onun?
O Ali Vural, Çayeli'nde öğretmendir.
Aa, öyle mi? Selamlar gönderiyoruz. Evlisin.
Evliyiz, evet. 2 çocuğumuz var.
Bak, Allah bağışlasın.
Bir kız, bir erkek.
Şöyle hem mekanı da gezelim. Bir kız bir erkek.
Aynı zamanda reklamımızı da yapalım.
<laughs> Evet. İçerinde her şey var değil mi? Tuhaf edici.
Biz de A'dan Z'ye burası 80'den beri devam ediyor.
Kaç yıldan beri? 80'den beri devam ediyor. Bayağı. Daha önce başka yerdeydi değil mi sizin iş yeri?
Ufak tefek bir şeyler. Buradaydı.
Yine burada mıydı?
Açıldığından beri buradadır.
Öyle mi? Ha, ben, ha.
İş değişikliği en son bu iş oldu.
Evet. Nasıl işler nasıl?
İşte durgun abi.
Evet.
Piyasamız çok durgun.
Yazın iyi oluyor değil mi? Şöyle böyle.
Yazın daha durgun. Bizim işimiz kışındır.
Ha, kışın değil mi?
Kış olduğu halde iş yok.
Her şey var değil mi? Her şey var.
Abi A'dan Z'ye pek yok da yani olduğumuz kadar vardır.
Evet. Olsun, olsun. Evet. Rize bayağı gelişti de değil mi Rize? Şimdi bunlar şeyde sen söyle kazak dokuyorlar.
Bize yün, çorap, kazak, hırka, yelek,
Annelerimiz, nelerimiz. Gençler pek ama yaşlı.
teyzelerimiz genelde dokur.
Yaşlılar. Aynen. Kaç çocuk var?
İki çocuk vardı az önce söyledim.
Ha, iki çocuk söyleme değil mi? <laughs> Hanım kimlerden?
Olsun arada. 4 yıl.
4 yıl.
Sadıkoğlu.
O Sadık, ha Sadıkoğlu. Ha o Salah'a petrol var Sadıkoğulları. O evet akrabalarına da selamlar gönderiyoruz.
İlla ki akrabalığı vardır. Bu Mağluz'dan da şeyde.
Nasıl Salah'a sevdalığa mı gittin? Nasıl tanıştın?
Nasip kısmet oldu ne bileyim.
Sevdalık yaptın mı?
Ufak tefek bir şeyler olmuştur.
Öyle değil mi? Evet, sevdalıksız olmaz. Eskiden baban, ben şimdi hiç görmedim. Yenge yapmış annem. Eskiden öyleydi ha.
Eskiden öyleydi.
Eskiden babalarımız ne diyorsa oydu. Şimdi sevdalık oluyor. Demek sevdalık yapıyor.
Ama eskiden mesela şey yoktu. Sen daha iyi bilirsin.
Hı.
Yani bu kadar ayrılık mayrılık yoktu. Az çok görüyorsun piyasayı.
Yoktu değil mi? Evet, değil mi? Meşgul oluyor. Telefon olan mı? Evet. Eskiden ayrılık mayrılık yoktu dediğin gibi.
Ben babam aradı.
Şimdi öyle mi? Sesini dışarı.
Neyse sonra konuşalım.
He tamam. Yok dışarı ver dışarı. Ver ses. Dışarı veremiyorsun. İhsan amcam. Evet. Sesi.
Efendim? Efendim?
Hacım, hacım selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Sefa geldin, hoş geldin.
Sağ ol Hazım.
Kameradan izliysen.
Ha, kamera ya Hazım, seni özellikle görmeye geldim. Neyse senin çocuğu konuşturuyorum. Pazartesi burada mısın?
Pazartesi gelirim. Gelirim.
Pazartesi görüşelim. Uğrayayım sana uğramazdan. Bir daha nasip. Kameradan gördüm ben. Hacı gözlerin demek iyi görüyor maşallah ya.
<laughs>
Vallahi sen uşağı dedim konuşturayım. Dedim ya vallahi billahi. <laughs> Şimdi böyle bir hem röportaj yapıyoruz. Bir yanı kalsın. İnşallah pazartesi günü aklımdaydı.
Adana'ydı o yere izledim seni.
He.
Karın oldu.
Evet, çekim yaptım oraya. Yarın kapalı değil mi buralar? İş yeri.
Açık olabilir.
He, yarın sen gelmiyorsun değil mi Hacı?
Yarın pazarda, yarın gelmem, gelemem.
He, pazartesi özellikle uğrayayım sana inşallah. Tamam.
Ama gelirsen uğraşırım. Tamam, görüşürüz.
Tamam ha, çünkü ya bu ziyaretleri yapıp atacağız gövdeyi inşallah. Bir daha nasip. İyi Hazım, görüşürüz.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Senden de Allah sağlık versin. Pazartesi uğrayacağım sana inşallah.
Görüşürüz. Tamam.
Tamam, kaça kadar buradasın pazartesi?
Akşam 6-7'ye kadar yattı.
Ha, sen buradasın.
Sen ben değil.
Sen.
Ben de o saate kadar oraya olurum, fark etmez.
Pazartesi kaçta geliyorsun peki hala?
Ya sabahtan gelirim ben çarşıya.
O zaman ben abimin oradayım. O zaman git geçmezden uğrarım sana.
12, 1, 2 o civarda gelirsin.
Yok yok. Ha yani ben yok yok ben 10, 9, 10, 11 neyse burada olursun. Ondan sonra belki unutmazdan seni bir ziyarette bulunurum. Tamam mı Hacı?
Allah razı olsun. Sağ ol.
Eyvallah. Sesin de kameraya gidiyor. Bir sevdiklerine selam söyle oradan.
Haydi tüm tanıdıklara, sevdiklerimize selamlar olsun. İyi akşamlar diliyorum herkese.
Eyvallah Hazım, görüşürüz pazartesi inşallah.
Sağ olun.
Sen de sağ ol. Evet. Bak babam da bu kameradan görmüş bizi.
O da nasip. Konuşmak nasip oldu.
Evet. Babanı evet. Bir var mı? Şairlik var mı sende?
Yok, bende öyle şey yok.
Şairlik yok. Burada sevdiklerine bir selam söyle. Son olarak.
Beni seven herkese selam ve saygılarımı sunuyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Herkes kendine iyi baksın.
Evet.
Her şey gönlünüzde olsun.
Sağ olasın. Değerli izleyiciler, yayını Rize merkezden Vurallar Tuhafiye'den gerçekleştirdik. Bir başka Miraç TV canlı yayın görüntüsüyle herhangi bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere. Miraç TV izlemeye devam.
Devam.
Çok yakışıklı bir el salla kameraya yanına çıkalım. Teşekkürler.